Aziz kardeşlerim, bir Müslüman gökyüzünü ve yeryüzünü inceleyecek. Bütün fenni ve fiziki ilimleri Müslümanların bilmesi lazım. Çünkü Cenab-ı Hak nedir? Bakınız, kısaca kesiyorum. Allahu Teala Rabbül Alemin'dir. Ne demek Rabbül Alemin? Bütün alemlerin Allah'ı demek. Bütün alemlere kanun koyan, bütün alemlere nizam ve ahenk veren. Mesela sinek bir alemdir. Rabbül Alemin deyince sineklerin de terbiye edicisi, sineklere nizam veren de Allahu Teala'dır. Yeryüzü de bir alemdir. Yeryüzünün de Allah'ı ve nizam vereni Allah'tır. Rabbül Alemin. O halde bütün ilimlerde, fen ve fizik ilimlerinde, kimya ilimlerinde, matematik ilimlerinde, kozmografyada, topografyada, coğrafyada, her türlü biyoloji, sosyoloji, meteoroloji, ne kadar ilimler varsa hidroloji, hepsinde Müslümanların yükselmesi ve ilerlemesi lazımdır. Bir Müslümanın ilmi çoğaldıkça Allah'ı tanıması o kadar kolaylaşıyor. Bir Müslüman ne kadar ilim sahibi olursa Allah'ı anlaması kolaylaşıyor. Yeryüzünü anladıkça Allah anlaşılıyor. Çekirdekler, zerreler, küreler, gökyüzü, fezalar anlaşıldıkça Allahu Ekber diyerek Allah'ın büyüklüğü anlaşılıyor. Onun içindir ki ne kadar hoşuma gider, İslam dininde cehalet o kadar kötü bir şeydir ki, fensiz, fiziksiz, ilimsiz olmak. İlimsiz olmak. Bizi Avrupa'nın emperyali sömürgesi altında tutanlar, yıllar yılı sanki bu ilimleri yalnız Avrupalılar bilirmiş, sanki petrol aramayı yeryüzünün derinliklerinde, Ege denizinin derinliklerinde, çöllerde sanki petrolü yalnız Avrupalılar ararmış, başkaları bu işleri bilemezmiş gibi Avrupalıyı efendi, kendisini köle telakki edenler bugüne kadar ne hale geldi? Alemi İslam ne hale gelmiştir? Müslüman evvela silkinmeli, uyanmalı ve bu fen ve fizik ilimlerini kökünden yakalamalıdır. Cehalet ne kötü bir şeydir. Onun için efendiler, Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki, ne kadar hoşuma gider, kesiyorum. Hazreti Ali ne büyük, ne büyük hikmet sahibidir, ne büyük ilim sahibidir, ne büyük insandır Cenab-ı Ali kerremallahu veceh. Diyor ki, لَوْ كَانَتِ الْجَاهِلُ فِي الْجَنَّةِ جَارًا لَتَرَكْتُ الْجَنَّةَ وَاخْتَرْتُ نَارًا. Dünyasını bilmeyen, eşyayı tanımayan, maddi ve manevi alemleri bilmeyen, hakikatleri keşfedemeyen, gökyüzünü ve yeryüzünü anlamayan, dinini ve dünyasını bilmeyen cahil bir adam cennette benim bir komşum olsa onun şerrinden bırakıp cenneti cehenneme kaçarım diyor.
Cehenneme kaçarım. Bilmiyor cahil herif. Felakettir cehalet. Cehaleti yenmemiz lazım. Ama en büyük cehalet bu büyük devletlerin sömürgesinden kurtulmaktır. Onlardan başka bu ilimleri kimse bilemez diye bu yutturmacayı, bu aşağılık telkinatı ortadan kaldırmak lazımdır. Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e merhamet etsin inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi huzurunda samimiyetle, sadakatle, teslimiyetle, iman ile, Kur'an ile huzurunda toplaşan şu kardeşlerimi cennet ve cemalinle taltif eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından gelerek Anadolu'nun ücra köşelerinden çeşit çeşit gayelerle ama şu camiye sırf senin rızanı kazanmak gayesiyle gelen kadın erkek genç ihtiyar şu samimi kardeşlerimi cennetine ve rahmetine nail eyle ya Rabbi. Bahusus ya Rabbi, hasta yataklarında yatan, hastahanelerde senden şifa bekleyen birçok ümmeti Muhammed'in hastaları var. Ve onlar şu Müslüman cemaatimizden dua istiyorlar, senden şifa istiyorlar. Acilen bu zaruret sahiplerine şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, içinde bulunduğumuz çalkantılar, buhranlar, bunalımlar, anarşiler, sıkıntılar, maddi ve manevi sapıklıklar içerisinde bütün bir yeryüzü çalkalanıyor, bütün bir İslam alemi perişan oluyor. Artık yaklaşan 1400. Hicri senenin hürmetine alemi İslam'a kurtuluş nasip eyle ya Rabbi. Yeryüzüne huzur nasip eyle ya Rabbi. İslam'ın barışını, İslam'ın kardeşliğini insanlığa nasip eyle ya Rabbi. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, hasetlerden, şehvetlerden, şeytanlardan, şirretlerden, dahili ve harici düşmanların cennet kadar güzel olan vatanımıza kurmak istedikleri tuzaklardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Her nefesimizde kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluh diyerek bu imanla bizi huzuruna kabul eyle ya Rabbi. Amin.